Avukat Ferda Kazancıbaşı.
Evet.
84 yaşındayız. 40 senedir avukatız ve Beykoz'da yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Beykoz'la ilgili bizim onur duyduğumuz, kıvanç duyduğumuz değerlerden, insana özgü değerlerden belki de ilk 10 içerisinde yer alacak kişilerden birisiniz.
Gibi. Neyse hocam.
Sizinle hem insan olarak hem Beykoz'da olmanız dolayısıyla biz gurur duyuyoruz. Bu gururumuzu da sizi bilmeyen kişilere, belki de yeni nesle, şu anda 3 ya da 5 yaşında olup sizi tanımayan kişilere anlatmak istiyoruz. Dolayısıyla biz Ferda Kazancıbaşı'na Ferda Kazancıbaşı'nı soruyoruz. Beykoz'da yaşayan avukat Ferda Kazancıbaşı kimdir?
Şu anda girdik mi acaba? Değil.
Girdik.
Evet. Şimdi ben her şeyden evvel şunu ifade etmek istiyorum. Bizim buradaki evimiz kışın oturmaya müsait değildi. Ve bu güzel doğal ortamdan, çok cennet kadar güzel sosyal çevreden kopup Saraçhanebaşı'ndaki Fatih'teki beton yığınların arasına eşyalarımız giderdi. Yaylı, çift atlı yaylı arabanın üzerinde eşyalarımız giderken çimenlikler üzerinde top oynayan arkadaşlarıma içim burkularak bakardım. Ve gittiğimiz yer, yer altında bir evdi. Caddeden baktığımız zaman penceresinden yürüyenlerin ancak ayakkabılarını görürdük. Ve ben ilk taşındığımız günde duvara çizik atardım bugün de geçti diye. Değerlerin yüceliği mahrum olunduğu zaman ortaya çıkar. Ve ben mahrum olmam sayesinde Beykoz ilçesinde yaşamanın nimetini idrak ettim. Ve ben Beykoz ilçesinde yaşayan anneden ve babadan doğmak yerine Fındıkzade'de, Şehremini'nde, Fatih'te beton yığınları arasında yaşayan anneden babadan da doğmayı Allah nasip edebilirdi. Ve bana burada yaşayan anneden babadan doğmayı nasip etmiş. Ben cennet kadar bir doğal yapı içinde ve cennet kadar da sosyal çevre içinde yaşamının nasip olduğu nimeti idrak ettim. Ve her sabah da ve ben şükrettim. Yüce Yaradan'a şükrettim. Ve buna bağlı olarak şunu ifade etmek istiyorum. Böyle bir yerde yaşamış olmak, böyle bir yere hizmet etmiş olmak her şeyden evvel bir ibadet borcu olarak kabul ediyorum.
İkinci sorum, Beykoz'da Müslüman dışında yaşayan pek çok ecnebi dediğimiz farklı dinlere mensup kişiler varmış. Özellikle de Paşabahçe'de, Beykoz Meydanı'nda ben bununla ilgili çok röportajda eskiye dair olan kişilerden dinledim. Bir anlamda onur da duydum çünkü herhangi bir kavganın yaşanmadığı, herkesin birbirine sen Müslümansın, sen Hristiyansın ya da sen şusun busun diyerek değil, bir komşu gözüyle baktığı ve sıcacık sohbetlerin olduğunu söylerlerdi. Ben gerçek bir hazine olan Avukat Ferda Kazancıbaşı'nın bu gibi konulara diğerlerinden, şimdiye kadar gördüğüm Beykozlardan daha fazla tanık olduğunu düşünmekteyim. Onun için bununla ilgili eğer anıları varsa ya da düşünceleri varsa bunu tüm insanlarla paylaşmasını isterim.
Şimdi efendim, biz her şeyden evvel hangi etnik gruptan olursak olalım, neticede insan olalım. İnsani değerlere sahip olalım. Bu bizim hareket noktamız olsun. Ama herkes kendi etnik kökeninden gurur duyma hakkına da sahiptir. Ama hepimizi birleştiren insan olmaktır. Ve Anadolu Hisarı'na baktığımız zaman Anadolu Hisarı İstanbul'un fethinden önceki ilk Türk yerleşim merkezlerinden biridir. Daha önceden burada Rum ahalinin olduğunu biliyoruz. Ben daha ayrıntıya inmek istemiyorum. O dönemler Osmanlı fetih ordularının öncü kuvveti gibi olan kolonizatör Türk dervişleri Anadolu işlerine yayılmalarını. Onlar İstanbul'da da geliyorlar. Boğaz'ın iki yakasının hakim sırtlarında yerleşiyorlar. Ve Anadolu Hisarı'na da aynı şekilde yerleşilmiş durumda. Bilhassa Yıldırım Beyazıt kaleyi yaptırırken her an bir saldırı olabileceği ihtimaline karşı alel acele bulup oluşturulan taşlarla merkez kuleyi yaptırmış. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet biraz daha şartlar oturduğu için belli malzemeleri, taş malzemelerini belli disiplin ve sıralamayla hem Hisar Kalesi'ni Çevre Peçe adındaki kuleleri yaptırmış, hem aynı zamanda Rumeli Hisarı'nda yaptırmış. Ama Anadolu Hisarı'nda bir de namazgah yaptırıyor. Namazgahı yaptırmasının sebebi gene bize kulaklarımıza gelen yazılı metinlerden de işittiğimiz kadarıyla belli her an bir Hristiyan saldırısına karşı toplu namaz kılınırken İslamiyet'in ihtişamını iliklerine kadar hissettirip caydırıcı olmak amacının da güdüldüğü söylenir. Ve o dönemlerde Hristiyan hali giderek azalmışken ben son tortularına rastladım. Bizim bulunduğumuz evinde komşularımız vardı. Onun Despina, Vangelia, Santipi, Koço çok güzel arkadaşlığımız oldu. Ben yarı yarıya biraz da onlardan, esnaflarımızdan da Rumcayı biraz onlardan kapar gibi oldum.
İsterseniz bir Rum, bizim bir manavımızın Rumlara Rum hitabetinden ister misiniz söyleyeyim?
Lütfen, lütfen Ferda abi.
Evet. Şimdi sonbahar dönemlerinde Ayazma'ya gelirler. Yani Eylül-Ekim aylarında Rumlar ziyarete gelirler. Tabii o zaman bu bir iç turizmdir. İnanç turizmidir. İnanç turizmi sayesinde, turizm sayesinde Anadoluhisar halkı Türkiye turizm bereketinden layık olduğu payı da alma fırsatını kollamıştır. Ve bunların faytoncusu kazanır, sandalcısı kazanır, göksü alemlerine götürür getirir. Ondan sonra manav ve bakkalı kasabı kazanır. Hiç unutmam, manav seslenir önlerinden Ayazma'ya giden Rumlara. İstafilye biberya domatis diye seslenir. Rumlar döner, pasislires der. Hemen o da fiyatını söyler. Rum kadını o akrivo, akrivo der, pahalı. Ne akrifosu, fitinum adam der. Şimdi böyle bu gibi konuşmalar, iletişimler filan. Bizim onlarla komşuluk ilişkilerimiz fevkaladeydi. Hatta ben annemden babamdan dayak yerken onlar yeni gelir kurtarırlardı. Yemeklerimiz aynıydı, yemek kültürümüz aynıydı. Onlar da bizim gibi İslamiyet inancı ile ayakkabılarını dışarıda çıkartırlar, terlikle içeri girerlerdi.
Eve ayakkabıyla girmezlerdi.
Girmezlerdi, kesinlikle girmezlerdi. Örf, adet, kültür ve gelenek olarak da bir aradaydık. Ve saygı son derece bizim aramızda fevkalade bir saygı örneği de vardı. Ben tabii 6-7 Eylül olaylarından sonra maalesef biz onları burada barındıramadık. Çok güzel dayanış ve dostluklar halindeydik. Ben bu arada dipnot olarak şunu söylemek istiyorum. Mesela bir Ermeni. Ermeni deyince Ermeniyi bütünüyle kötülememek, Ermeniyi bütünüyle de bunları methetmemek lazım. Çünkü bir Ermeni ustabaşı Nuruosmaniye Camii'nin etrafındaki sanatta yanındaki bir Türk çırağını en iyi şekilde yetiştirir, evlat gibi bakar, ondan sonra ona dükkanını da açar.
Hakkını da verir çalışırken.
Hakkını da verir, hakkını da verir. Rumlar da aynı şekildedir. Ama bizim Osmanlı döneminde İngilizlerin ve onların Fransızların, Yunanların işgali altında olduğumuz dönemlerde bunun bizim fırsatımızı kollayan Ermeni ve Rumlar da vardır. Bunları aynı kefeye koymamak lazım. Ben burada işaret etmek istiyorum.
Evet.
Ve 6-7 Eylül olaylarından sonra maalesef bu komşuluklarımız kalktı ama insani olarak gönül birliğimiz kalplerde yaşıyor.
Yine devam ediyor.
Evet, insani olarak.
Son sorumuz Ferda abi.
Tabii buyurun.
Hep sorarlar bir adaya gittiğin zaman yanına alacağın 3 şey diye. Ben de gelecek nesillere, 2100-2200 yılında gelmeyecek belki kişilere, yine Türkiye'de yaşayacak kişilere Ferda Kazancıbaşı'nın 2014 yılından vereceği mesajı iletmek istiyorum ve yanlarına 3 şey alırlarsa bizim insanımız ne alsınlar kavram olarak ya da eşya olarak?
Eyvah, çok, çok sert bir soru geldi bu. <laughs> Ne diyeceğim ben bunu bilemiyorum da. Şimdi yanımıza önce ayakta, pardon, tabii bir kere ayakta kalmak için ne gerekiyorsa o ayakta kalamazsak diğerlerini de beraberimizde koruyamayız.
Neyi kaybetmeyelim biz?
Ama onlar varsayarsak herhalde diyorsunuz. Yani
Yani mesela para demeyelim diyorum mesela. Para da çok önemli değil.
para, zaten orada para da geçmez ki.
Ondan önemli bir şeyler de vardır.
Orada para da geçmez. Şimdi tabii gelecek kuşaklara, onlara çok güzel mesajlar verebilecek tedbirler varsa onlar alınır. Gelecek kuşaklara yazılı mesajlar olabilir.
Bu sözlü olacak abi. Sen şu an sözlü olarak söylüyorsun.
Sözlü mesajlar.
Evet. Ne dersen onu tutacak onlar yani. 2200 yılında adam uyanmış, 2014'ten bir mesaj bakıyor internete, seni görüyor, diyor ki bakalım avukat Ferda Kazancıbaşı bana ne öğütlemiş diyor. 3 tane öğüt vereceksin sen şimdi.
Ben öğütlerden bir tanesini söyleyeyim.
Yanında insanın kaybetmeyeceği, evet,
İnsanları her türlü kötülüklerden koruyan çok önemli bir manevi değer vardır. Vicdan azabı korkusu.
vicdan azabı.
Vicdan azabı korkusu. Vicdan azabı korkusu olmayandan kork. Ama vicdan azabı insanın ruhsal yapısındaki kirlilikten korur. Vicdan azabı, vicdan azabının olduğu yerde suç da işlenmez. Toplum içinde vicdan azabının olduğu yerde kalp de kırılmaz.
Empati de kolay kurulur.
Evet, kalp de kırılmaz. Ben olumsuzluklardan kurtuluşumuzdan bahsediyorum. Kalp de kırılmaz.
Evet.
Harama girilmez. Suç işleme oranı yükselmez. Dipte kalır. Ve insanlar arasında çok güzel, mutluluk verici yaşam zenginleştirilir. Manevi olarak zenginleştirilir.
Tamam. Birincisi vicdan azabı, bunu yazdık. İkincisi neyi kaybetmesinler mesela?
Kişiliğini kaybetmesi.
Kişiliğini.
Tabii kişiliğini kaybetmesi. Kişiliğini kaybetmesi. Bir kimse her şeyini kaybedebilir. Kişiliğini kaybederse o zaman varlığını kaybetmiş olur. Yaşamın anlamı kalmaz kişiliğini kaybettikten sonra.
Tamam. İki, kişiliğini muhafaza etsinler. Üç, bir tane daha olacak.
Evet.
Ferda Kazancıbaşı'ndan öğütler.
Yaşama sevinci ve hayata bağlılık.
İşte bu. Yaşama sevinci önemli bir şey.
Evet. Ve hayata bağlılık.
Bu en güzel mesaj oldu bence.
Şimdi yaşama sevinci ve hayata bağlılık insanların her şeyden evvel davranışlarda ön plana çıkar. Giyim kuşamında motiflerine varana kadar ortaya çıkar. Bu mesajlar verilir.
Yaşama sevinciyle kültürlerini de insanlar yaşatabilir diyebilir miyiz? Yaşama sevinci olduğu için. Diğer türlü yıkma çabasında olan insan kendi kültürünü de yıkar kendi elleriyle.
Şimdi yaşama sevincini biz şu şekilde tarif edelim. Egoist, bencil bir yaşama sevincini kastetmiyoruz.
Kolektif, toplumsal.
Tamamen toplumun ortak çıkarlarına bir ibadet gibi saygılı olan bir yaşama sevinci anlayışını kastediyoruz.
Hem yaşamak hem yaşatmak. Doğasıyla, insanlarıyla.
Gayet tabii şimdi mutluluk direkt bir mutluluk vardır. O bencilliğe gider. Dolaylı mutluluk başkalarını mutlu kılmaktan mutlu olmak. O da yaşama sevincinin tanımlaması içinde yer alır.
Şimdi soru yok. 3 soru sorduk. 3 soruyu da yanıtladınız Sayın Avukat Ferda Kazancıbaşı. Son olarak ne söylemek isterseniz onu söyleyeceksiniz ama ben en çok şunu istiyorum. Mesela hiç kimse yokken gözlerini kapadığında mesela 60 yaşında, 70 yaşında ya da 80 yaşında o yaşın verdiği ağırlık ve tecrübeyle içinden konuşan Ferda Kazancıbaşı'nın mesajını istiyoruz. Belki hayatın özü olacak bu. Belki de onun kendisini rahat hissetmesini sağlayacak. O yüzden şu anda söyleyeceğinizi size bırakıyoruz. Ne mesajı vermek istersiniz ya da en çok kendi kendinize neyi düşünürsünüz?
Şimdi teşekkür ederim. Ben şöyle söyleyeyim. Çok spor yaptım. Baş edilmez bir fizik gücü. Ben baş edilmez fizik gücüne dayanarak hiçbir delikanlının kalbini kırmadım. Ve herkesi gözünden yaş gelene kadar kahkahalı bir yaşam anlayışı oldu. Paylaşımcı oldum. Güzellikleri paylaştım. Elimden geldiği kadar sıkıntıları, üzüntüleri de paylaşmaya çalıştım. Şimdi benim buna bağlı olarak ben şunu ifade etmek istiyorum. Gençliğimdeki bu özellik sayesinde herhangi bir vicdan azabı korkusuna girmeden böyle bir yaşam gerçekleşmişse, artık yaşamın sonuna doğru yaklaştık, gerçekleşmişse ben öldüğüm zaman gözüm arkada kalmaz. Öldüğüm zaman gözüm arkada kalmaz. Ve şu kadarını söyleyeyim. Yüce Yaradan'a inancım sonsuzdur. Ve ben ikiye ayırırım. Namaz kılanları ya da cuma namazına gidenleri, ben bunu söylemek istiyorum. Cuma namazına İslami inançlarını Bütün özünde heyecanını duyarak cuma namazına gidenler ile üst makamlara yaranmak ve yalakalık etmek için gidenler ikiye ayrılır. Namaz kılanları da ibadeti tam anlamıyla kendisini inandığı bir ibadete vermek için namaz kılanlar ve ancak namazı belli bir topluluğun apolitik gibi kullanmak isteyenler de. Ben ilklerini tercih ediyorum ve Yüce Yaradan'a olan imanım sonsuz. Belki beş vakit namazımda ben çok büyük ihmallerde bulunabiliyorum ama kul hakkına girmedim. Kul hakkına girmedim. Vicdan azabından, hep korkudan, vicdan azabı korkusundan hep uzak durdum. O zaman bende ölüm korkusu yok. Hiç ölüm korkusu yok. Bir yerde deprem olduğu takdirde tevekkülle beklerim. Allah'a inanırım. Benden bu kadar.
Biz de son olarak söylemek istiyoruz. Beykoz halkı olarak Ferda Kazancıbaşı'yı çok seviyoruz. Ama çok seviyoruz.